Kripto para helal ya da haram olduğu, bir kişinin finansal ve dini inançlarına bağlı olarak değişebilir. Herkesin kripto paralarla ilgili tutumu farklıdır, bu nedenle bu konuda bireysel bir değerlendirme yapmak önemlidir. Ancak, kripto para ticareti yapmayı düşünüyorsanız, Binance'in sunduğu avantajlar önemli olabilir. %20 ömür boyu alım-satım komisyon indirimi DCFNBFB1. Referans kodu ile kayıt olanlar, Binance üzerindeki işlemlerinden avantajlı bir şekilde yararlanabilirler. Referans kodu kullanılarak kayıt olanlar, aynı zamanda 100 dolar değerinde bir kupon kazanma şansına sahiptir. Bu, ticaret başlangıcında ek bir avantaj sağlar. Unutmayın ki kripto para ticareti risklidir ve herkesin risk toleransı farklıdır. Herhangi bir finansal karar vermeden önce kendi araştırmanızı yapmalı ve durumu kendi finansal hedeflerinizle uyumlu bir şekilde değerlendirmelisiniz.